Türkiye'den genellikle öğrencilerin büyük ilgisini çeken, aynı zamanda turistlerin sıklıkla ziyaret ettiği Türkiye Deniz Canlıları Müzesi öksüz kaldı. Müzenin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun hışmına uğradığını dile getiren müze kurucusu Balıkçı Kenan, ona güvendik, inandık. Söz verdi, sözünü tutmadı. Binlerce mumya şimdi sahipsiz kaldı dedi. Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanı olduğu dönem verdiği sözleri tutmadığını ifade eden Balıkçı Kenan, Anadolu Caddesi ve trotuar bizim tapulu mülkümüz. Biz yolu kapatma bahsi olunca Ekrem İmamoğlu bize bizim belediyeden kiralamış olduğumuz alanla tapulu malımız olan Anadolu Caddesi'ni takas ederiz dedi. Biz sizden kira almayız, sen de yolu kapatma. Sen bizim yeri kullan, biz de senin yerini kullanalım dedi. 7 senedir bizim arazimizi kullandı diye konuştu.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan ricalarda bulunuyorum. Efendim, Türkiye Deniz Canlıları Müzesi efendim mağdur edilmesin. Neden mağdur edilmesin? Çünkü çocuklar, deniz, öğrenciler gelip bu müzede derslerini yapıp öğretmenlerinin verdiği dersleri yapıyorlar. Halkımız gelip Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'nde günlerini geçiriyorlar. Efendim müzemiz ücretsiz idi. Yarım asırlık.
Efendim peki bir şey soracağım. Siz buradan bir maddi bir menfaat elde ediyor musunuz?
Efendim üstüne para harcıyoruz. Neden? Denizli balığı çok sevdiğim için, halkımızın da denizli balığı sevmesini istediğim için bu fedakarlıktan hiç kaçınmadan devam ediyoruz efendim.
Peki efendim neler söylemek istiyorsunuz? Bundan sonra balıklar ne olacak? Bu süreç nasıl ilerleyecek efendim?
Efendim bu gördüğünüz balıklar mumyalanmış. Yarım asırdır devam ediyor. 300 sene sonra da, 3000 sene sonra da devam eder.
Bu şekilde duracaklar.
Ama bu yağmur varken, güneş varken efendim bir hafta sonra bu çöp olur. Onun için benim tutacak dalım kalmadı. Bu müzenin yerini yıkarken Kenan'a zarar vermiyorsunuz ki, kendinize zarar veriyorsunuz. Çocuklarınıza zarar veriyorsunuz. Efendim neşe içinde çocuklar gelip görevlerini yapıyordu. Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'nin Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımıza ihtiyacı var. Çünkü benim elimde olsa ben hemen bir şeyler yaparım. Ama bu soluklu bir iş.
Müzenin evet.
Cumhurbaşkanımızın el koymasını istiyor.
Müze kurucusu Balıkçı Kenan, ben bu alanı belediyenin ısrarı üzerine 12 yıl önce kiraladım. Meclisten geçti, encümen kararıyla verildi. Biz de Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'nin bulunduğu yeri kullandık. Belediye de bizden kira almadı. Biz de belediyeden kira almadık. Bizim kiraladığımız yer zaten Türkiye Deniz Canlıları Müzesi. Ekrem İmamoğlu bugün, yarın diyerek 7 yılı geçirdi. Yerimizi teslim etmiyor.
Anadolu Caddesi ve trotuarı Türkiye Deniz Canlıları Balıkçı Kenan'ın tapulu yeridir. Yolu trotuarı alıp arka taraftan yer verip takas yapacaktı. Yapmadı, yaptırmadı.
Efendim özür dilerim, özür dilerim Sayın.
Söz verdi, sözünde durmadı. Tapulu yerimizi işgal etti, ettiriyor.
Tamam efendim. Yıkıldıktan sonra ben ne yapacağım efendim?
Değişik senaryo yazarak Türk halkının malı olan, dünyada ilk olan Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ni yıktı, yıktırdı.
Benim devletimizin bana verdiği tapu tahsis belgesi var efendim. Bunun en üstün geçerliği nedir efendim? Belediye terörü müdür? Efendim ben nasıl geçeyim? Efendim.